Fatih Sultan Mehmet, namı diğer ikinci Mehmet, namı diğer Mehmet the Conqueror. Ya abi İstanbul'u fetheden değil mi o ya? E bir de dördüncü Murat neden üzülmüş? Ne- neden? İlk üçe girememiş.
Komik mi lan bu? He? Şu anda kendini çok mu komik zannediyorsun lan?
Hey sen. Evet, sana bir milyon dolar verseydik ilk ne yapardın sorusuna lokmacı açardım diyen vizyonsuz sen. Böyle olmayan kişilere bir lafım yok. Fatih Sultan Mehmet'in sadece İstanbul'u fethetmekten ibaret olan bir kişilik olduğunu mu düşünüyorsun? Hayır. Aksine Fatih Sultan Mehmet başta Ali Kuşçu, Sinan Paşa ve Ahmet Paşa gibi pek çok bilimciye ve sanatçıya destek verdi. Müslüman, sadece Müslümanlara değil Batılılara da. Ayrıca bazı adalet kanunları Osmanlı'nın son dönemlerine kadar uygulanmaya devam edildi. Yani devleti pek çok konuda geliştirdi ve reforma gitti. Ayrıca fetihler konusunda Fatih Sultan Mehmet Anadolu'dan İstanbul, Amasra, Sinop, Trabzon, Konya, Karaman, Doğu Anadolu, Balkanlardan Belgrad hariç Sırbistan, Mora Yarımadası yani Yunanistan alt kısmı, Eflak, Bosna, Hersek, Boğdan, Arnavutluk, Ege Adaları, Semadirek, Gökçeada, Yunan Adaları, Lefkada, Zakynthos ve Kırım fethettiği yerlerdir. Yani fetihler konusunda da sadece İstanbul demek Fatih Sultan Mehmet'e çok büyük bir haksızlıktır. Yani kısacası Fatih Sultan Mehmet gerçekten çok büyük bir padişahtır ve bence Osmanlı'nın başına gelmiş en iyi hükümdardır. Ve muhtemelen Osmanlı'nın son ellerini görseydi mezarında ters dönmekten öte bir şey yapardı. Yani bu adama sadece İstanbul'un Fatihi demek maalesef çok yanlıştır. İşte bu yüzden ver mehteri.